Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbüs semavati, göklerin Rabbidir o. Rab kelimesi bir önceki ayet-i kerimedeki Rab'dan bedel oldu. Vel arzi ve yerin Rabbidir ve ma beynehuma, bunların arasındakilerin Rabbidir. Fe'abüdhü, öyleyse ona kulluk et. Vestabir ve sebat edip sabret li ibadetihi, kulluğunda. Hel te'lemü, biliyor musun lehu ona, o Rabbe, semiyen bir benzer ya da bir adaş, yani onun adını almaya layık başka birini biliyor musun? O göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbidir. Şu halde ona sabır ve sebatla kulluk et. Onun adını almaya layık başka birini biliyor musun? Ve yegulü diyor el insanü insan e iza mittü e iza ma mittü öldüğüm zaman mı lesevfe uhracü çıkarılacağım hayyen diri olarak canlanarak. İnsan ben öldükten bir süre sonra sahiden yeniden hayata döndürülecek miyim diyor. Evela yezkuru düşünmez mi, düşünmüyor mu el insanü insan enne halaknâhu onu yarattığımızı min gablü önceden velem yekü halbuki o değildi şeyen hiçbir şey. Evet, insan hiç düşünmez mi ki daha önce hiçbir şey değilken biz onu yaratmışızdır. Fe ve rabbike Rabbine yemin olsun ki lenahşurannehum onları toplayacağız ve şeyadine ve şeytanları toplayacağız. Sümme lenuhzirannehum sonra onları hazır bulunduracağız. Havle cehenneme cehennemin etrafında cisiyen diz çökmüş olarak. Evet, Rabbine andolsun ki onları muhakkak şeytanlarla birlikte mahşerde toplayacağız. Sonra onları cehennemin çevresinde dizüstü çökmüş vaziyette hazır tutacağız. Sümme lenenzi'anne sonra çekip çıkaracağız. Min külli şiatin her bir gruptan. Eyyühüm eşeddü hangileri en fazla aler rahmani Rahman'a karşı etiyen isyan bakımından. Evet, yani sonra her gruptan Rahman'a en çok asi olanlar hangileri ise çekip çıkaracağız.
Naziat suresinde yine görüyoruz lenenzi anne kelimesinin aynı kökten geldiğini. Sümme le nahnü, sonra biz e'lemü daha iyi biliriz. Billezine hum evla, billezine hum kimler olduğunu, evla daha layık, biha ona, sıliyen yaslanmaya. Evet, yani sonra ateşi boylamayı hak edenleri elbette en iyi biz biliriz. Ve in minküm içinizden yoktur. İlla variduha ancak ona varacaklar vardır. Yani içinizden oraya varmayacak hiçbir kimse yoktur. Kâne bu oldu. Ala rabbike Rabbine hatmen bir hüküm, magziyen kesinleşmiş bir hüküm. Bu Rabbinin kesinleşmiş bir hükmüdür. Sümme nünecci sonra kurtarırız. Ellezine tegav sakınanları, takva sahiplerini ve nezeru ve bırakırız ezzalimine zalimleri fiha orada cisiyen dizüstü çökmüş olarak. Evet, sonra biz kötülükten sakınanları cehennemden esirgeriz, kurtarırız. Zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız. Ve izâ tutla okunduğu zaman aleyhim kendilerine ayatuna ayetlerimiz, beyinatin apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman Gale dedi ki ellezine keferu o küfredenler dediler ki lillezine amenü iman edenlere dediler ki eyyül ferigayni iki topluluktan hangisi hayrun daha hayırlıdır? Megamen makam konum yönünden konumca ve ahsenü nediyen ve mevkice daha güzeldir. Evet, kendilerine ayetlerimiz açıkça okunduğu zaman inkar edenler, iman edenlere iki topluluktan hangimizin konumu daha üstün ve mensupları daha iyi diye sorarlar. Ve kem ehlekna, biz nicelerini helak ettik. Gablehum, onlardan önce mingarnin nice nesilleri helak ettik. Hüm onlar, yani hüm ahsenü cümlesi garnın sıfatı olarak geldi. Öyle nesiller ki onlar, hüm onlar, ahsenü daha güzeller idi. Esasen varlıkça ve ri'yen ve gösterişçe. Evet, oysa onlardan önce daha varlıklı ve daha gösterişli olan nice nesiller helak ettik.
Kul de ki men kâne, kim idiyse, fi zalaleti, zalalet içinde ise, felyemdüd, uzatsın, lehu ona, er-Rahmanu Rahman, medden, medden felyemdüdün tekidi oldu. Mef'ulü mutlak tekid ifade etti. Yani mühlet verdikçe versin. Evet, de ki kim sapkınlık içinde ise dilerim Rahman ona süre versin. Hatta sonunda izâ ra'ev, gördükleri zaman mâ yu'adûne, vaat edildikleri, vaat olundukları şeyleri gördükleri zaman. Evet, şimdi bir ara ifade geldi. İmmel azabe, ya azabı ve imme saate, ya da kıyameti gördükleri zaman feseyalemûne, bileceklerdir. Yani izâ ra'ev mâ yu'adûne, onlar vaat edilenleri gördükleri zaman feseyalemûne, bileceklerdir. Men huve, kim olduğunu, şerrun, daha kötü, mekânen, konumca ve ez'afı, ve daha zayıf, cünden, taraftarca. Sonunda, hatta sonunda kendilerine vaad olunanı, azabı veya kıyameti gördükleri zaman konumu daha kötü, askeri daha zayıf olanın kim olduğunu öğreneceklerdir. Ve yezidü, artırır Allahu Allah, ellezinehtedev, doğru yolda olanlara, hüden, hidayetini. Allah doğru yola gidenlerin hidayetini güçlendirir. Vel bakiyatü, baki kalacak olan, es-salihatü, salih, hayırlı ameller. Evet, kalıcı olan hayırlı ameller hayrun, daha hayırlıdır. İnde rabbike, Rabbinin yanında, sevaben, sevap, karşılıkça, karşılık yönünden ve hayrun, ve daha hayırlıdır meradden, sonuç bakımından. Kalıcı olan iyilikler Rabbinin katında hem mükafat bakımından daha hayırlı hem de sonuç bakımından daha iyidir. Evet. Toplu mealimize bakalım. O göklerin, yerin ve bunlar arasındaki her şeyin Rabbidir. O halde ona kulluk et ve bu kullukta sabret. Onun bir adaşını, benzerini biliyor musun? Yoktur onun benzeri.
Evet, Cenab-ı Hakk'ın özel ismi Allah'tır. Kullukta yani ibadet ve itaatte kendisine denk hiçbir ilah yoktur. Mabut ancak O'dur. Hüküm ve mutlak hakimiyet ancak O'nundur. Allah'ın emrine aykırı olan hususlarda başkalarına bile bile ve isteyerek itaat ise onları Rab edinmektir. Evet, insan ben öldüğüm zaman mı diri olarak çıkarılacağım der. İnsan önceden hiçbir şey değilken kendisini hakikaten bizim yarattığımızı düşünmez mi? Rabbine andolsun ki biz onları da şeytanları da diyebiliriz. Onları şeytanlarıyla birlikte de diyebiliriz. Onları da şeytanları da mahşerde toplayacağız. Sonra onları mutlaka cehennemin etrafında diz çökmüş olarak hazır bulunduracağız. Sonra her ümmetten hangisi Rahman olan Allah'a en çok karşı gelmişse önce onu cehenneme çekip ayıracağız. Sonra biz onlardan oraya yani cehenneme girip yanmaya daha layık olanları elbette daha iyi biliriz. Sizden sıratı geçebilmek için cehenneme gitmeyecek, uğramayacak kimse yoktur. Evet, bu olayı cehenneme gitmeden, yani cehenneme gitmeyecek kimse yoktur anlamındaki, mealindeki bu ayet-i kerimeyi deniz köprüsünden geçmek için denize gitmeyecek kimse yoktur şeklinde bir misalle açıklayabiliriz. Yoksa herkes cehenneme gidecektir diyemeyiz. Buradaki ifade herkes cehenneme uğrayacak ancak yeri orası olanlar köprüyü geçemeyeceklerdir. Resulullah'a bu ayetin açıklaması sorulduğunda bir sonraki yani 72. ayet-i kerimeyi okumuştur. Evet. Oraya sizden cehenneme gitmeyecek, uğramayacak kimse yoktur. Bu Rabbinin yapmayı üzerine aldığı kesinleşmiş bir hükümdür. Hatmen magziya. Sonra muttaki olan yani ibadet ve itaatle günahlardan sakınanları kurtarırız. Necat, münacat olarak kullanıyoruz bu kelimeyi. Veya naciye olarak veya naci olarak. Evet, müttaki olanları kurtarırız, cennete sevk ederiz. Zalimleri de orada yani cehennemde dizüstü çökmüş olarak bırakıveririz. Onlara apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman İnkar edenler, iman edenlere bu iki topluluktan, yani mümin ve kafirlerden hangisinin yeri daha iyi ve mevkii daha muteber ve güzeldir dediler. Onlardan önce nice asırlarda nice nesilleri yok ettik. Halbuki onlar varlıkça ve gösterişçe daha muteber ve güzeldi. De ki, kim sapıklık içinde ise, dalalet içinde ise Rahman olan Allah ona mühlet verdikçe versin. Ne çıkar? Nihayet vaat edildikleri şeyi, yani ya dünyadaki azabı ya da kıyameti gördükleri zaman artık yerce ve makamca, kimin daha kötü, güç bakımından, güç ve asker bakımından kimin daha zayıf olduğunu bileceklerdir. Allah İslam ile doğru yolu bulanların hidayetini, iman gücünü artırır. Mümin kimseden geride devamlı kalacak salih işler, Rabbinin katında sevap yönüyle daha iyi, dönüş yerine hazırlık olarak da daha hayırlıdır. Sadakallahu lazim. Evet, yine birkaç noktanın irabına bakalım. Rab kelimesi başta da ifade ettiğimiz gibi bir önceki ve ma kâne rabbüke'deki Rab'dan bedel olmuş. Mübdelün minhe teban merfu olmuş. Zamme ile merfu müfret bir isim. Evet, vav atıf ma ismi mevsulümüz matuf. Es-semavati matufun aleyh. Dolayısıyla ma lafzen sükun üzerine mebni, mahallen mecrurdur. Metbuuna teban. Beynehuma sıladır. Sılamız zarf olmuştur. Beyne zarftır. Mekan zarfıdır. Dolayısıyla amili mahsuf kânedir veya kainündür. Evet. Übüd abede yabüdüden emri hazırımız. İbadet, abid, mabet, mabüd, abid, Abdullah, Ubeydullah şeklinde kullanıyoruz bu kelimeyi. Harekenin hasfi üzere mebnidir. İstabir saberadan, iftaalden emri hazır, müfret müzekker muhataptır. İftal babına geçen kelimemizin birinci harfi sat olmuş. Böyle olduğu zaman iftalenin t'si t'ya çevriliyor idi. Bu şekilde t'ya çevrilmiş. Le ibadetihi. Evet, mef'ulü bih gayri sarih diyebiliriz. İbadet abededen mastar. Evet.
Lehü semiyenden zarf müstekar halidir. Yani lam harfi cer, mecrur zamiri mecruru mahsuf kainen müteallakıdır ya da ta'lemu için ikinci mef'uldür. Hemze hemze istifamdır. E izadaki hemze ve nefi manasındadır. İza şart manasını içeren bir zarftır. Amili yani müteallakı mahsüftür. İza ma mittü üb'asü demektir. Evet. Uhracü onun amili olabilir mi? Olamaz. Çünkü lem lamül iptidadır ve ma kablinde amel edemez. Ma zaittir. Eyza ma mittü cümlesi yegulünün mekulü kavlidir. Yani mef'ulü bihidir. Mahallen mensuptur. Evet, yani mahsuf cevabıyla beraber bu şart ve cevap cümlesi nedir? Mekulü kavildir. Yekulül insanı istinaf yani yeniden başlangıç cümlesidir. Yani İrab yönünden makable ile alakası yoktur. Dolayısıyla İrab'tan mahalli yoktur. Yani cümlenin herhangi bir öğesi değildir. İza zaman zarfıdır, muzaftır. Mittü cümlesi muzafün leyhtir. Dolayısıyla mahallen mecrurdur. Madeden fiili mazimiz. Hayyen ühracünün tahtındaki naibu fail olan eneden haldir. Hal hali müekkidedir burada. Biliyoruz ki hal üç çeşittir. İfade ettiği mana bakımından üç çeşittir. Mübeyyine, müekkide ya da mukadderadır. Burada müekkide olmuş. Evet, yani sahibül halin manasını ne yapmış? Tekit etmiş, kuvvetlendirmiş. Çünkü kabrinden çıktığı zaman kişinin diri olarak çıkacağı bellidir. Lesefe uhracuyla bu bellidir. Hayyen bu manayı ne yapmış? Tekit etmiştir. Evet. Yine hemze hemze istifham. Vav atıf harfi, la yezkuru cümlesi matuf, yegulül insan cümlesi matufun aleyh. Evet. Enna halaknahu cümlesi yezkurunun mef'ulü bihi. Yani onu yarattığımızı düşünmez mi şeklinde nedir? Mef'ulü bihtir, mahallen mensuptur. Enne ismi nasb haberini raf eden bir harf. Mahsuf na ismi halakna cümlesi haberidir. Tahfif için nun hasfedilmiştir. Halakna fiil, fail, hü mef'ulü bihtir. Min gablü halakna'nın mef'ulü bih gayri sarihidir. Halakna'nın. Vav hali ye vavıdır. Yani lem yekü cümlesi hal cümlesi olmakla mahallen mensuptur. Lem yekü kâne yekünüden cahti mutlaktır. Bu şekilde başına bir cezim edatı geldiği zaman cezim halindeyken kânenin nunu bazen hasfedilebiliyor. Burada da hasfedilmiş. Müfret durumunda olduğu zaman yani tesniye veya cemiye olmadığı zaman sonunda zamir olmadığı zaman hasfedilebiliyor.
Evet, yine vav burada harfi cerimiz ve yemin anlamı ifade ediyor. Vavül kasem. Nahşuranne, haşara yahşuru, haşır, mahşer olarak kullanıyoruz. Veya haşerat olarak kullanıyoruz. Fiil muzari nefs mütekellim meal gayır. Sonra nunu tekit gelmiş, başına la tekit gelmiş. Lenahşuranne şeklinde feta üzere mebni olmuş. Nuhziru yine birinci harf ötreli olduğuna göre ve sondan bir önceki harf esreli olduğuna göre bunun rubai bir fiil yani if'al babından olduğunu anlıyoruz. Tefil olamaz çünkü şedde yok. Mufaile olamaz çünkü elif yok birinci harf ve ikinci harf arasında. Dolayısıyla if'aldir. Fiil muzari nefs mütekellim ma'al gayırdır. Ahzara, yuhziru, nuhziru, le nuhziranne şeklinde lam tekit ve nun tekit bitişmiş. Cisiyen cesaden hal, sıfat-ı müşebbehemiz failün vezninde hal olmuş, feta ile mensup olmuş. Evet. Eyyühüm, eyyü nedir? İsmi mevsuldür. Zamme üzere mebnidir. Eyyü muzaf, hüm muzafün ileyhtir. Eşeddü alerrahman sıla cümlesidir. Eşeddü'nün müptedası mahzüftür. Hüve eşeddü demektir. Bu şekilde sılasının başındaki müpteda olan zamir hasfedilmiştir. İşte bu durumlarda yani eyyü zamire muzaf olup sılasının zamiri olan müptedası da hasfedildiği zaman ne olur? Zam üzere mebni olur. Bazen mureb de olabiliyor çünkü. Fakat burada şartlar yerine geldiği için ne olmuş? Eyyü kelimesi zam üzere mebni olmuş. Eyyü kelimesi muzaf oluyor başka bir isme. Sılası ne olur o zaman? Zamirden hemen sonra gelen kısım nedir? Onun sılasıdır. Evet, zamir de olabilir, isim de olabilirdi gerçi. Yani muzaf ileyh'ten sonra gelen kısım eyyünün nedir? Sılasıdır dersek daha doğru olur. Evet. Aler-Rahmani itiyana müteallıktır. Yani onun mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani alanın müteallakı itiyendir. İtiyen sıfatı müşebbehimiz. Evet, yine sıliyen aynı şekilde saladan sıfatı müşebbehimiz. Evet, biha sıliyenin mef'ulü bih gayri sarihi. Evet. Sıliyen temyiz burada.
Evet. Hangisinin ona yaslanmaya daha layık olduğunu daha iyi biliriz şeklinde nedir? Sıliyen, açıklayan bir ifadedir. Ne yönden layık? Ona yaslanma, dayanma yönünden şeklinde. Evet, illadan önce gelen in biliyoruz ki nafiyedir, olumsuzluk edatıdır. Evet. Ve in minküm deki minküm nedir? Mahsuf bir müptedanın sıfatıdır. Ehadün minküm demektir. Evet, içinizden hiçbiriniz yoktur ki illa variduha, ancak ona girecektir. Yani ona girmeyecek olan, o cehenneme girmeyecek olan hiç kimse yoktur şeklinde müptedadır. Ehadün minküm müptedadır. Variduha nedir? Haberdir. Varid haber olmakla merfudur. Zamme ile merfu olmuş. Kâne alâ rabbike cümlesi istinaf ve beyaniye cümlesidir. Bir önceki cümleyi beyan eden bir istinaf cümlesidir. İrabtan mahalli yoktur. Kâne nakıs fiil, tahtında hüve ismi hatmen haberidir. Magziyen sıfat hatmen mevsufudur. Ala rabbike magziyenin mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani alanın müteallakı magziyendir. Magziyen gazadan ismi mef'ulümüz mermiyyün gibi. Evet. Nünecci, necca, yünecci'den fiil muzari nefs mütekellim meal gayrımız ittegâ gaviyeden iftale geçmiş, ivtega olmuş, vav t'ye çevrilip t t'ye idgam edilmiş, ittega olmuş. Fiil mazi cem müzekker gaib, ittega, ittegaya, ittegav şeklinde gelmiş. Takva, müttagi, kuvvet olarak kullanıyoruz bu kelimeyi. Nezeru, vezera, yezeru'dan nezeru gelmiş. Fiha cisiyene müteallıktır. Onun mef'ulüdür, mamulüdür. Evet, iza kendisinde şart manası olan bir zarftır. Yani zaman anlamı ifade eden bir kelimedir. Bunun müteallakı yani amili ne olur? Cevap cümlesinin başındaki fiil olur. Yani amili galedir. Galenin mef'ulü olmakla mahallen mensuptur. Mef'ulü fihi olmakla lafzen de sükün üzere mebnidir. Tütla tela yetlü'den meçhulü yutla, yutla müfret müennes gaybesi tütla olarak gelmiş. Beyinat ayatünadan haldir. Cem müennes salim olduğu için esre ile mensuptur. Müslimat gibi.
Evet, eyyül ferigayni, eyyü ismi istifamdır. İsmi istifamdır. El ferigayni muzafün ileyhtir. Eyyü müptedadır aynı zamanda. Hayrun haberidir. Megamen temyizdir. Yine ne diyen temyizdir. Kem, kemi haberiyedir. Yani çokluk bildiren bir kinaye edatıdır. Garn onun temyizidir. Zaten kemi haberiyenin yani nicelik, çokluk ifade eden kemin temyizi minle gelir genellikle. Ya müfret mecrur veya cemi mecrur olarak, burada müfret mecrur olarak gelmiş. Dolayısıyla garnin lafzen esreyle mecrur, mahallen temiz olmakla mensuptur. Hüm ahsenü cümlesi garninden sıfat olmakla mahallen mecrurdur. Hüm müpteda, ahsenü haberdir. Esasen temyiz, yine ri'yen temyiz olan esasen üzerine matuftur. Evet, ri'yen ra'adan geliyor, görmek. Burada ri'yen gösteriş anlamında rüya, ru'yet, ru'yetullah olarak görüyoruz bu kelimeyi de. Felyemdüt, liyemdüt emri gaibimiz F'den sonra geldiği zaman emir lamı ne oluyor? Meczum oluyor. F, vav ve sümmeden sonra geldiği zaman. Evet, iza yine cezmetmeyen şart edatımız. Ra'a, ra'ev, ra'adan fiil mazi cem müzekker gaibimiz. Neyi gördükleri zaman dedik. Ma ismi mevsulümüz mef'uldür. Mahallen mensuptur. Yuadün cümlesi sıla cümlesi. İrabsan mahalli yok. Ve ade yaidüden meçhulü yuadü çoğulu yuadüne olarak gelmiş. Evet. El azab ma'dan bedeldir. Dolayısıyla mensuptur. Evet, vav atıf harfi. İmma burada ya azabı ya kıyameti şeklinde bir anlam vermiş oldu. Feseyâlemüne ne oldu? Cevap cümlesi oldu izanın. Sin istikbal edatımız. Men ismi mevsul mef'ul olmakla mensup. Hüve şerrun cümlesi sıla cümlesi. İraptan mahalli yok. Hüve müpteda, şerrun haber. Evet. Yezidü fiil Allahu fail ellezine mef'ulü bih mahallen mensup lafzen fetha üzere mebni. İhtedev sıla cümlesi. Hüden Yezidü'nün ikinci mef'ulü bihidir. Takdiran mensuptur. Elif'ten dolayı irabını lafzen alamamış. Hedadan mastardır hüden. Evet, Es-salihat el-bagiyatüden sıfattır. Evet, hayrun, el-bagiyat müpteda, hayrun haberdir. Bakiyeden İsmi fail cem-i müennes salim bakiyat olarak gelmiş. Elif lamla el bakiyatü olmuş. Evet, baki olmak veya bakiye olarak Türkçe'de kullanıyoruz. İnde rabbike hayrunun zarfıdır. Onun mamulüdür, mensuptur. Evet, sevaben yine temyiz olarak geldi. Meradden temyiz olarak geldi. Evet, buradaki hatta ya harfi cerdir. Gaye anlamı ifade eder. Müteallakı seyalemünedir. Ya da iptida harfidir. Başlangıç harfidir. Evet, kendisinden sonra yeni bir cümle başlayan başlangıç harfi olarak kullanıldığı zaman hatta iptidaiye diyoruz. İptida edatı oluyor hatta. Harfi cer olabiliyor. Evet. Sonuç ve gaye bildiren bir harfi cer olabiliyor bazen. Bazen atıf harfi olabiliyor. Bazen iptida harfi olabiliyor. Bazen sebep ve netice ifade ediyor. Böyle olduğu zaman kendisinden sonra fiil muzari geliyor ve gizli enle mensup oluyor. Evet. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Varsa yine sorularınız bekleriz diyelim. Birkaç önemli noktaya yine temas etmeye çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve ilgili çevrenizde paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Hala abone değilseniz abone olarak videolarımızın daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir sonraki sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.